Sultan Fatih merhum Ebu'l Vefa Hazretlerinin kapısına geliyor. Çalıyor kapıyı. Talebe çıkıyor, bakıyor karşısında Sultan Fatih. Eli ayağı dolaşıyor tabii, devlet başkanı da yani. Üstelik yani Bizans'ı tuş etmiş devlet başkanı o. Buyurun efendim diyor. Hocamın elini öpmeye geldim diyor, müsaitlerse dua alacağım diyor. Koşuyor içeriye, haberi veriyor. Hocam buyurdular ki müsait değiliz, görüşemeyiz, dönsünler. Sultan Fatih'in bağırıp çağıracağını veya celalleneceğini filan zannederken bakıyor boynu bükülmüş, gözleri dolmuş. Gördün mü Lala, Bizans'ın aşılmaz denilen surlarını aştık. Bir tahta kapıdan geçemiyoruz. O böyle mahzun, gözü yaşlı giderken çocuk geri dönüp durumu rapor etmek üzere odaya giriyor. Bakıyor ki Hazreti Ebu'l Vefa da ağlıyor. Dayanamıyor. Efendim diyor, üzerek gönderdiniz, üzüleceğini de muhakkak biliyordunuz. Ama görüyorum ki ondan ziyade siz üzgünsünüz ve ağlıyorsunuz. Allah aşkına bana söyleyin, niye kabul etmediniz deyince Hazreti Ebu'l Vefa cevaben buyurdu ki, evlat, o gaza askeridir. Biz dua askeriyiz. O orada lazım, biz burada. Herkes yerinde gerek. Aşka ehildir, kabiliyetlidir. Bu sohbetin tadını alsa devletten soğur, buradan çıkmak istemez, işler aksar. Ben ona görüşemeyiz, sen layık değilsin falan demedim. Bilakis çok severim onu. Dediğim şudur, o da anladı. Sultanım şimdi git, ayrılık olmayan yerde görüşelim. Ben ona randevu verdim.